Bas.
Person, I guess. My life is never. Oh my god.
Lan Sala niye bastırdın ya? Ablacım bassana, saçını iki renge ayırmışsın ya zaten.
Şey çevirsene abi
<laughs> Ne alaka?
Ama saçını iki renge ayırmayacaksın o zaman o hızlı değilsen. Bu malla mı ilerleyeceğiz şimdi bütün video? Allah Allah.
Because I'm a creative person.
Harbiden güzel kız eledi.
No, I just, you're not.
Senin tipine sıçayım be.
Saçları güzelmiş.
Ouch.
I'm not cute.
Welcome to the button.
Salak sana sümük, sümüğünü atmaz o. Aptal ondan zaten bastı.
Show. When the button lights up red, either player may press it and swap out their date for a new person.
Tamam, konsepti biliyoruz ablacığım. Sen her bölümde anlatma bize artık konsepti.
This is the button.
Bir de butonu konuşturuyorlar.
I'm good. How are you?
Good. Mackenzie.
Carlos. Whew. Both of our hands are sweating.
Mine's lotion.
Oh shit. Well, all right, all right.
<laughs> How old are you?
I'm thirty-six.
Yeah.
How old are you?
thirty-five.
I don't believe you now.
You don't? Because I look younger.
You look older.
Çocuk basar.
I look older than thirty-five?
<laughs> Yes.
That's so mean.
I don't mean to be rude.
Wow.
You really do have beautiful teeth, though. You have a really nice smile.
Thank you.
And you have a really sincere voice.
Voice?
Ha, siktir git.
You call me old! Rude! <laughs> You never do that to a woman. Hey. Good, how are you?
Good, thank you.
Mackenzie.
Josh.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
How old are you?
I'm thirty-two.
thirty-two.
Yeah, what about yourself?
thirty-five.
thirty-five, okay, that's close to I mean, you're similar to age.
Do you like older women?
Yeah, I don't, <laughs> I don't really view it as that.
Hadi bakalım.
Yes.
Kadın düşüyor gibiydi de.
Why did you click?
Because he knows me.
Elon Musk'a benziyor bu piç.
I know her. <laughs> Hi, how are you? That's dope hair.
Thank you.
That's solid.
Thank you so much.
Yeah.
Ya bas kaldır falan diyor.
Yes, I'm Josh.
Thank you.
Dur oturma bir dakika amına koyayım.
Nice to meet you. I'm Sky.
Nice to meet you.
You have tats too.
I have a few. Yeah, sleeve, half sleeve, chest piece.
Can we see more of your tattoos?
Ben bu konsepte katılsam yolda gelirken basarım. Bunu hiç getirmeyin bile.
Uh, sure.
Şaka yapıyorum. Sakın.
Can I still show
Siktir git şimdi özgüven.
Lan bari gösterseydi.
Why did you reject him?
I feel like he might be old for me. Just guessing. <laughs> Hi.
How you doing?
Good. I'm Sky.
Sky? I'm Alvin.
Yeah. Nice to meet you.
How old are you?
I'm twenty-five. How old are you?
I'm twenty-three.
Is that too young for you? Is that a deal breaker?
Um, I don't think so.
Hadi ablacığım hadi.
I'm so sorry.
It's okay.
Çok üzgünüz.
Why did you reject her?
Not my type. She is very cool though. I like her fit.
Thank you. My name's Shay.
Shay?
What's your name?
I'm Alvin.
Bunu az önce abi bastı.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yani aynen.
I like your tattoos.
Aynı aynı kişi anlamında diyorum.
Thank you. Do you have any tattoos?
No.
No tattoos?
I want some though.
What do you want?
Ablacığım bu sefer biraz hızlı ol ya.
That's why I haven't gotten one yet.
Bas! Bas!
Oh wow. Was it the tattoos?
The indecisiveness. I, I want. I like somebody who knows what they want, you know? Hello. I'm Shay.
Austin.
Austin?
Shay, you said?
Yeah. Nice to meet you.
Yeah, it was really nice to meet you.
What is, what do you do? What does your life look like?
I'm a manager at a primary care, and then right after work, I like to get a run in, do some weights.
Seni gerzek.
Do you have any other hobbies?
Mm, hobbies. Uh,
Ya ne hobisi ya? Ne hobisi abi ya? Ne işte bilgisayar oynamak, bisiklete binmek, yüzmek amına koyayım, müzik dinlemek yazarsın sen hobiye ya. Öküz. Hobi düşünüyor bana ya. Ne yapabilirsin ya sen, tipine bir bak ya. Ne hobisi olabilir oğlum bu adamın? Müzik dinlemek, yüzmek. Yağmur çok eğleniyor bu videoda. <laughs> Neden bu kadar eğleniyor? Niye bu kadar? Senin hobilerin badminton oynamak. Göt oldu mu şimdi? <laughs> Şimdi göt oldu mu hobilerimi duyunca? Ha amına koyayım. Badminton oynamak, ee, dal, dalgıçlık yapmak, dalmak, dalış yapmak yirmi yirmi beş metrelere, ee, havai fişek patlatmak. Ay bu yok pardon. Biraz zorbalığa giriyor. O değil. Ee, lol şey e, çok pardon. E, şiir okumak. <laughs> Webex beş kişi abone göndermiş. Webex çok teşekkür ediyorum. Kesene bereket. Koltuk sikmek diyenlere hiçbir şey yapmıyoruz mu bu chatte ya Nuri? Harbi bu kadar rahat bir chat.
Yok abi.
Yok mu?
Ama abi kişisel söylemiyor ki onu. Ortaya.
Ama bunun bir sınırı olması lazım. Bu chat'in artık böyle bir düzen aralığımız olması lazım değil mi Nurullah?
Tamam koltuk sikmek demeyelim de cimalamak diyelim. Koltuk cimalamak. Ama ortaya. Kişisel değil.
Ama abdestli o zaman. <laughs>
Abdestli.
Austin.
Ya bassana gerizekalı. İkisi de belli etti.
The fact that you don't have any other hobbies.
İkisi de basacağını belli etti.
I'm a very creative person, I guess. My life is never. Oh my gosh.
Aptal kız. Sen konuşana kadar çocuk bastı işte.
Because I'm a creative person?
No, I just, you're not cute. Sorry.
Ouch, ouch.
I'm not cute?
Tatlı değilsin mi? Sana inşallah bir sonraki gelen öyle bir basar ki.
Ay sen kendi tipine bak.
Yağmur bu çocuk sana sümük atmaz ama onu da söyleyeyim.
Daha hobisini bile sayamıyor ya. Onun sümüğünü ne yapayım?
Senin hobin ne?
Oyun oynamak.
Ha, oyun oynamak işte, anladın mı? Müzik dinlemek, resim ya çizmek bu.
Resim yapmak.
Hobin bu yani.
Hiç olmazsa sayabiliyorum Çağrı.
Ya ben diyeceğimi dedim bu çocuk
Yapıyor. beş saat.
Ben de çok kuruldum o hareketlerine.
Why did you reject her?
I don't like uh,
Renkli saç sevmiyorum.
hair.
Sen saç tövbe yarabbi ya Resulallah.
Buna kodumun deterjanı.
Hi. Hi.
Deterjan ne lan bu?
April.
April. Austin.
Austin. Okay, sorry. I thought you said awesome. <laughs> And I was like, okay.
I love, man, your hair is like flames. I'm digging that. Yeah.
Austin can
Hani renkli saç sevmiyordun lan, götü olanı <laughs> falan diye böyle ekstra. Kuruluyormuşum şimdi.
run a mile under five minutes.
Basmazsa ben de söyleyeceğim
So you like like to run?
Oh, I love running.
Would you go running with him?
Koşmayı seviyormuş.
Uh, I'm like a walker. I like to walk with my dog, not run with
Ya koşmayı sevmek ne demek abi? Koşanları izlemeyi sevmek daha büyük bir aktivite ya.
my dog.
Ah, you're a dogger.
So
Austin, do you like dogs?
Oh, weak. You caught me when I was looking up.
My dog is my child.
Siktir git lan.
Sorry. I am not a dog person.
It's okay.
I love cats.
Why did you reject him?
And if you're not a dog person, that's a deal breaker.
Bir de şu var abi, köpek insanı mısın, kedi insanı mısın? Timsah insanıyım amına koyayım ya. Bir de böyle sorular var bak, bunlar bunlar not al Nuri.
Nuri kedi insanı mesela.
Alayım abi.
Bunları not alın abi. Böyle bir flörtte köpek insanı mısın, kedi insanı mısın? Düz insanım ya her şeyden öte. Dümdüz bir insanım yani öncelikle. Seks insanıyım abi ben.
Bir de böyle sik sik burç tahmin ediyor. Hemen burcunu. Senin burcun şu mu?
He, yok gezegen ters
Takılmış bak ona.
Köpek insanı mısın, kedi insanı mısın?
döndü. Bugün sinirlisin.
Ya dümdüz hayvan sever misin? Yoksa hani besliyor mu beslemiyor mu yani, anladın mı?
<laughs> Yoksa Çağrı sever misin?
Yağmur bugün stand-up ücretimiz ne kadar? Ben şimdiden göndereyim. Bugün biraz sen eve erken git bugün.
Al şunu bugün eve erken git.
Al şu iki yüz elli lirayı bugün eve erken git Yağmur. <laughs> Tövbe yarabbi ya Resulallah. Ona da hayal oluyorum ya. Dog insanı. Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Breaker.
I'm Danny.
April, nice, nice to meet you.
Gene ben öyle bir soruya yılan insanıyım dedim. Karşı taraf anlayamadı. Dedim ben çocukluğumdan beri dedim bir yılanla büyüdüm. <laughs> Çok ammale oldu. Sonra oradan bağladım manitayı.
Okay, right away. Are you attracted to each other?
Do you find me attractive?
Um, I, I do not. But you seem funny.
Yeah.
Danny says he has a good sense of humor.
Bu kız direkt basar. Komik görünüyorsun dediyse.
Gömlek ne lan öyle? Gömlekte spermler var.
Science.
Yağmur, biz hiç dikkat etmedik. Spermler mi var? Ne var?
Baksana.
Allah Allah. Senin bilinçaltında ne var Yağmur? Ben onu Casper olarak algıladım.
Oğlum ne Casper'ı? Casper böyle değil ki.
Bu sperm böyle mi yani? Bunu mu iddia ediyorsun?
Ben hiçbir şeye benzetemedim.
Ananasa benziyor.
Daha küçük mü? Bak bu en son yapmak istediğim muhabbet Yağmur. Sen de sperm muhabbeti de yapılmaya versin.
Oğlum benziyor benziyor, ne yapayım? O geldi aklıma.
Ulan biz erkeğiz, biz kendi biz bizim ürettiğimiz, bizim erkek bedeninin ürettiği bir, bir şey değil mi bu ya? Benziyor dedi şimdi İbo gitti, otuz bire gitti İbo, bakacak benziyor mu benzemiyor mu?
Erkek bedeni... Neyse tamam. <laughs>
<laughs> Allah'ın belası zaten bahane arıyor. <laughs> Allah Allah. Bu çocuğa niye sebep oluyorsun?
Gotta do me a joke like this?
Science puns are my thing. So
<laughs> Efendim İbo?
Ne, ne dedi o?
Yok la buradayım diyor.
İbo.
<laughs> Ama tuvalette.
Bak İbo, canımı çektirttin.
Koptum amına koyayım. <laughs> Aptal ya.
you got a good one for me.
A science pun? Do you have a science pun? Can you help me out with this?
Are you made out of eleven protons? Because you are sodium fine. It's okay, come at me.
Okay, that's good. That's good.
I, I gave my share.
All right, I know you got shit. I'll do it too. Um,
Basın artık şu butonu be.
damn, that's it.
Sorry, Danny.
It was nice meeting you.
Nice to meet you too. Yeah, for real.
Yeah.
Abim iyi ki seni seçmedik. Gömleğinde spermler var.
Yeah.
Why did you reject him?
We asked him for a joke, but I still had to give first. And so it's definitely giving. I have to take the initiative. Hi.
Hello, how are you?
Good, good. Like the pants.
I love the hair.
<laughs> Good.
Ooh, I like this. You look good together.
Oh, th- thank you. I think we look good together, actually.
Thank you. Thank you.
Miles is a great cook.
I, <laughs> I'm from Louisiana, so I definitely like making like a seafood pasta.
What's your go-to? My seafood pasta dish is a linguine ai frutti di mare. That's
Kız okey. Şu an okey kız.
my favorite to make.
Oh, man. So you trying to have a pasta cook-off?
Talk about your last relationship.
<laughs> Uh, my last relationship ended terribly. I was uh, out for work.
Abim çok belli ediyorum. Butona bakıyor sürekli.
I came back home. Turns out she cheated on me and also got pregnant with that guy's child.
Do you think there's anything that you could have recognized earlier on?
Definitely. I think it was because I think I noticed uh, some red flags and stuff like that. Like personality just hit a whole one eighty.
Konuyu orada kaçırdım. Ne oha lan? Ne oldu orada?
Eski sevgilisi hamile kalmış başka birinden.
Başka birinden hamile mi kalmış eski sevgilisi?
Aldatılmış işte. Aynen.
Evet.
Hemen kötüyü düşünmeseydi <laughs> ama. Allah Allah.
But I think I didn't want to like.
Belki sinema salonunda belki peçeteye oturmuştu. <laughs>
Yok artık.
Yan koltukta İbo mu vardı?
Bak işte.
Hemen kötüyü niye çağırıyorsun ya?
Like, like believe it. So I was trying to drown myself in work. You know, the twenty twenty was not my best year. So.
Sen bir salaksın ablacığım. Böylesini bulamazsın.
Yes.
Herif yaralı ceylan.
Has nothing to do with any of that. Just F Y I.
No. No, no, it's fine. It's totally fine. I appreciate you.
It was nice meeting you, though.
Sorry, Miles.
Nah, it's okay.
Why did you reject him?
How many times did he ask me about myself?
Mm, good point, girl.
Hi.
I'm E J.
April.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
I really like your hair.
Mısır otur.
Thank you. Thank you. Thank you.
Butona bas kız gitsin ya.
So what are you looking for?
I'm looking for a relationship.
Mısır Allah'ın varsa şu butona basarsın artık.
You know, like, Oh, um, I kind of miss the company.
Allah'ın varsa. Bas!
Yeah.
Yeah, but I have my dog too. You're not allergic to dogs, are you?
No, I love dogs.
Okay, that was a deal breaker. Someone wasn't into dogs.
I love dogs.
Yeah, okay.
Dog, dogs, dogs love me. You know what I'm saying? What made you dye your hair orange?
I have a skin condition, psoriasis. I have a platform where I'm trying to like.
Yarraydık, bu saatten sonra da basamaz. <laughs> Bu saatten sonra basamaz artık. İş duyara girdi çünkü artık. Sike sike evleneceksin dostummuş kızla.
The beauty standards of trying to make people comfortable in their skin.
Duygular, muygular, hobiler, mobiler bitti şu anda.
I'm trying to trend orange to psoriasis awareness.
Okay.
So this is me trending it as much as possible.
Hayda.
Ne oldu?
And now it's become kind of my look. So
It is so cute.
Hastalık temsilen turuncuya boyamış.
It is. I agree.
Ask her if she likes daddies.
Ne saçma bir hareketse.
Okay.
What does that mean?
Uh, do you like guys that have kids? Yeah, because I have two kids.
Is it a deal breaker that he has kids?
No, it's not a deal breaker.
Aha.
Bunlar oldu ya.
So I'm gonna turn red one more time, and if you don't click it, we'll pay for a second date.
You gonna press it?
You matched.
Siktirin gidin lan.
Congrats.
I'm really sweaty.
I was I'm nervous.
Maybe I shouldn't have worn light gray.
You wearing long sleeves? You're tripping. Are, are we able to switch I Gs?
I gave
Can sıktı. Kılıç Bey beş kişiye abonelik göndermiş. Kılıç Beyciğim çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Andromeda'yı gördüm az önce. Kaçıncı aydı? otuz muydu?
otuz değildi de. Öyle bir şey ya. yirmi sekiz. Bak ya oğlum. İşte arkadaşlar işte chat anlatabiliyor muyum? Böyle bilinçaltım orayı görüyor ya. Kimin kaçıncı ay olduğunu artık tahmin ediyorum yani. Bu noktaya geldim çünkü ben artık. Öyle bir noktaya geldim. İzleyicilerimle artık böyle bir ten uyumu durumu söz konusu oldu bende. Beni tahmin et, beni, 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 beni. yedi, on iki, on sekiz senin. üçüncü ay. Ee, yirmi altı, on beş, yedi, dokuzu yenilememişsin, iki ay atlamışsın, on birinci aydasın. Streak'ini bozmuşsun sen. altıncı ay, iki aydır abone olmamışsın. altıncı aylık abonelik olmuşsun sen. Ee, dokuzuncu ay, bu ay yeni dokuzuncu olmuşsun. Ee, orada gördüm. on ikinci ayını kutlamışsın. Eyvallah. on beşinci ay. yirmi altıyı gördüm oradan. yirmi dört gördüm bir tane. Ee, o on ikiyi gördüm oradan. Evet. dördüncü ayını kutlamışsın. beşinci